Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle mantar çorbası yapacağız. Bunun için gerekli malzemeler: 300 gram mantar. Mantarlarımızı küçük bir şekilde doğruyoruz. İçerisinde 1 yemek kaşığı un, 1 su bardağı sıvı yağ kullanacağız. Karabiber ve tuz. Doğramış olduğumuz mantarları tencereye aldık. 2 yemek kaşığı sıvı yağ koyduk ve biraz pişiriyoruz. Mantarlarımızı iyice kavurduk. Mantarlara bakın, pişmesi lazım, yoksa çorbada diri olabilir. Ben baktım, gayet güzel pişmiş. Şimdi içine 2 yemek kaşığı un ekliyoruz. Ben mantar çorbasında kremayı sevmiyorum. O yüzden un ve süt kullanıyorum. Böyle daha lezzetli olduğunu düşünüyorum. Umarım siz de beğenirsiniz. Unun kokusu çıkana kadar kavurmaya devam ediyoruz. Sütünü ve suyunu eklediğimiz mantar çorbasına 1 çay kaşığı kadar karabiber atıyoruz. 1 tatlı kaşığı tuz atıyoruz. Bunu pişmeye bırakıyoruz. Evet, mantar çorbamız pişti. Üzerine tereyağı ve toz biberden sos yapacağım. Şimdi mantar çorbamızın sosunu yapacağız. Küçük bir cezvenin içine bir tatlı kaşığı tereyağı koyuyoruz. Biraz erimesini bekliyoruz. Üzerine bir tatlı kaşığı toz biber ekliyoruz. Ve biraz kızarmaya bırakıyoruz. Ve evet, sosumuz oldu. Çorbanın üzerine gezdireceğiz. Şimdi ocaktan alıyoruz. Evet, mantar çorbamızı servis yapıyoruz.
Yıllarca Hacer annenin çocukları hasret bırak annenin başını kendi
Üzerine sos gezdirip afiyetle yiyoruz. Yiyenlere afiyet olsun.